Herkese merhabalar. Ülkemizin dört bir yanında yaşanan yangınlardan dolayı vefat eden soydaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Ülkemiz geçmişte de çok zorlu ve ağır günler atlatmış. Bu günleri de hep beraber inşallah atlatacağız. Yanmış ormanlarımız yeniden küllerinden doğacak. Tema Vakfı'nın başlatmış olduğu kampanyaya bir ağaç dik kampanyasına dün Başbuğ Uluslararası Danışmanlık Grubu olarak bizler de katıldık. Sizler de katılabilirsiniz değerli arkadaşlar. Ve buradan Azerbaycanlı kardeşlerimize, Azerbaycan devletine sonsuz teşekkürlerimizi bildiriyoruz. Çünkü ilk önce Türkiye'ye yardım eden ülkelerden birisi Azerbaycan yine oldu. Sonsuz teşekkürlerimizi bir daha Azerbaycanlı kardeşlerimize bildiriyor ve bu videoyu Azerbaycanlı kardeşlerimize hitap ediyoruz. Değerli Azerbaycan uyruklu kardeşlerimiz, sizler kendi ülkenizden getirmesi gereken apostilli evrak işlemlerinde biz Başbuğ Uluslararası Danışmanlık Grubu olarak sizlere profesyonel hizmet veriyoruz. Yani Azerbaycan'dan getirmeniz gereken tüm apostilli belgelerinizi biz getirtebiliyoruz bir danışmanlık firması olarak. Bunlar nelerdir? Bekarlık belgesi, doğum belgesi, tüm evrakların apostilli ülkemize gelmesi, <clears throat> doğum belgesi, yeni doğmuş bebekler için doğum belgesini kaybeden burada yaşayan Azerbaycanların tekrar doğum belgesi alması konusunda yardımcı oluyoruz. Azerbaycan'dan getirilmesi gereken adli sicil belgesi konularında yardımcı oluyoruz. Azerbaycan'daki tüm mahkeme kararlarına apostilli bir şekilde Türkiye'ye gelmesinde yardımcı oluyoruz. En önemlisi tek annelik hukuku bu eski Sovyetler Birliği ülkelerinde var olan bir şeydir. Eğer resmi evliliğiniz yoksa tek annelik hukukundan forma 4 diyorlar, bundan yararlanabilirsiniz. Ve işte tek annelik hukuku dediğimiz belge yani bunu da biz Başbuğ Uluslararası Danışmanlık Grubu olarak getirtebiliyoruz değerli Azerbaycanlı kardeşlerimiz. Ve bunun haricinde saymadığım diğer evrak konularında da getirmek istediğiniz Azerbaycan'dan yasal evraklar konusunda da sizlere profesyonel danışmanlık hizmeti veriyoruz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olun ki yeni bilgilendirmelerden ilk önce siz haberdar olasınız. Bizleri izlediğiniz için hepinize ayrıcalıkla teşekkür ederim. Hoşça kalın.